Sen çok entelektüel adamsan biz bile seninle beş saatte sıkılırız herhalde yani.
Hı hı.
beş saat oturuyorlar iki kişi. Ve dikkat, üçüncü, dördüncü kişi var mı Sayın Albayrak?
Yok, benim bildiğim baş başalar.
Yok. Kayıt var mı? Yok. Oturuyorlar, konuşuyorlar. Yani o diyorum ya ben simbiyotik bir rejim.
Hı hı.
Simbiyotik diyorum.
Evet.
Hani biri diyelim iyi, iyi, iyice muhalifsen simbiyotik diktatörlük diye bağırabilirsin ama daha bunu bağıran da çıkmadı. Yani onu da akıl edemiyorlar.
Akıl etmekten ziyade bir de gururlarını da yediremiyorlar. Yani
Ha diyorlar ki biz hala demokrasiyiz, biz takıl biz de geliriz falan.
tabii yani işte aslında böyle olmaması lazım da ama böyle oluyor, işte bu yanlıştır, aslı budur gibi falan. Çünkü şunu des, deseler
Şanzıman teorisi mi? O benzetmeyi doğru buluyor musun?
e, tab, ta, onu e, onu devam ettirmek istiyorlar ama gitmez ki. Yani yok öyle bir şey.
Yani TOGG arabayı şanzımancıya götürmek gibi.
Şanzımancıya götürüyor. Diyor ki tamir et diyor. Halbuki arıza başka yerde varsa.
Adam da diyor ki şanzıman yok diyor.
Tabii.
Evet Mehmet Sabri, devam edelim. yirmi iki Ekim'den bizi biraz Suriye olayıyla bilgilendir.
Evet. Bence
Biz bir ikimiz susalım on dakika bir hızlı ama monolog konuş, güçlü.
hı hı.
Evet.
Tamam, olabilir. E, hatta şöyle yapalım o zaman, direkt Suriye'den başlayalım. yirmi iki Ekim'e, çünkü yirmi iki Ekim biraz daha filmin başı oluyor.
Evet.
Biz filmin e, en azından şimdi sonundan dönelim. Şimdi biliyorsunuz e, Heyet Tahrir Eşşam e, Halep'i düşürdü ve herkesin beklediğinin çok çok daha e, ötesinde bir hızla, çok güçlü bir taktiksel ilerlemeyle düşürdü ve aynı zamanda sosyal medyayı da çok aktif bir şekilde kullanarak kendi propagandasını da kendisi yaptı. Bence bu H T Ş'nin bu hızı hem Türkiye'yi çok şaşırttı, hem hatta Esad ve Rusya'yı keza çok şaşırttı. Amerika şu anda izlerken, evet, e, çünkü Türkiye'nin
Türkiye şaşırdı mı?
Ama Türkiye destekliyor.
ben bu işi
Türkiye destekliyor.
Yok ondan ha hızına.
hızına şaşırdı. Yok, hızına, hızına şaşırdı.
Dinleyelim.
Şeyine değil.
Evet.
H T Ş'nin zaten orayı almasının, e, yani tabii bunlar şimdi çok netameli kavramlar ama e, biri, bir arkadaşım bana sormuştu, Türkiye bu işin arkasında mı? Ben de dalga geçmiştim. Arkasında değil, bizatihi önünde demiştim. E, ama e, yani daha öncülüğünü yapıyor anlamında söylemiştim. O anladı arkadaşım kastını.
Yani sevgili Mehmet Sabri, Türkiye şu an fiilen Halep'i kontrol altına almıştır dersek abartılı bir ifade olur mu?
Şöyle yanlış bir ifade olur, abartılı değil, yanlış bir ifade olur. Çünkü bu uluslararası e, bu konumda Türkiye'yi zora sokar. Bu yüzden bence öyle söylemeyelim.
Hayır tabii bunu bir siyasetçi söyleyemez de biliyorsun biz yorumcuyuz. Biz yorumcular her şeyi söyler.
Tabii tabii tabii.
Yani siyasetçi kalkıp Abdullah Öcalan'a e, Ankara'da ev hazırlandı derse herhalde şimdi yani başka bir şey.
Aynen öyle.
Zor durum. Zor durumdaydı.
<laughs> Sonra yani bir ya anladım, yorumcuların özgürlüğü vardır. Ha diyorlar ki bu özgürlüğü bir tek sana mı? Yok, diğerleri de söylese bir şey olmaz.
Yok, isteseler söyleyebilirim.
Ama söyleyecek şey yok.
Bir, potansiyelleri yok, zekaları yok. İki, cesaretleri yok.
Korkak. Ya aslında ben samimi söylüyorum. Şu an biri hani ben hani geçmişte Tayyip Bey'le yakınlık çocuklarımın isim değil. Medyascope'da da Ruhsat Çakır'ı hiçbir şey olmaz. E dedi Mümtazer Türköne başında
Olmasın. Tabii.
Dedi.
demokrasi kılıcı gibi sal şey var.
Hı hı.
Demokrasi kılıcı gibi hapis var. Ne dedi bugün?
Birkaç hafta içinde Abdullah Öcalan serbest kalacak dedi. Ben öyle görüyorum dedi.
dört beş aya çıkacak.
Evet. Hiçbir şey yok.
Yir, yok olmaz.
Mümtazer bu yüzden bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz.
yirmi bir Mart'ta
Ama Mümtazer de uyanık beni görüyor. <laughs> Bakıyor. Ben de burada bir şey söyleyeyim.
yok mesajı aldı, e, doğru yola geldi.
Aldı aldı aldı.
Evet.
Ama bak yine de takdir ediyorum. Yine gitti o cesaret gösterdi. Ya bu kadar da var, hiçbir şey olmaz. Hatta bir şey söyleyeyim. Bizim iktidar medyasındakiler hele daha önce takdir görürler. Ona rağmen topa girmiyorlar.
Evet. Evet.
Ne biliyor musun? Yarın ne olur belli olmaz.
Tabii.
Tabii.
Ha, bu var ya, bu insanı köle eden bir şey. Sonunu düşünen bunlar hiç yazar da olamaz.
Kahraman olamaz. Ya inandığını yaz ya. İnandığını, düşünceni söyle. Zaten kimse bir şey de demez sana. İnandığını söylersen.
Maalesef. Sen bugün bak niye adım adım herkes Mustafa Albayrak diye hmm, böyle homurdanarak da olsa birbirine söylüyor. Çünkü sen inandığını söylüyorsun.
Estağfurullah. İn, inandığını söylüyorsun.
Belki diyebilirler ki manyak geldim sevmeyenler.
De, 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 diyebilir.
Radikal. Ama söylüyorsun. Çıktın burada ne dedin? Ben dedin Devlet Bahçeli'nin aynen dediğini söylüyorum dedim.
Tabii.
Bak ben Rasim gibi ev hapsi demiyorum dedim. Beni bile eyyamcı buldun.
Direkt partinin başına geçmesi lazım.
Direkt diyor dedin gelsin umut hakkını kullansın dedin.
Tabii.
E sen özgür konuştun. E bunu söyleyen, bunu düşünen hiçbir iktidara yakın yorumcu yok.
İnandığımı söyledim.
Var. Susuyorlar. E o zaman ne abi? Susarak para alınır mı?